Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk defa Arena of Valor oynayacağım arkadaşlar. Ben azıcık oynamıştım ya. Ne şimdi öncelikle arkadaşlar Arena of Valor'u biliyoruz yani şimdi. Arkadaşlar bu arada şuraya çekeyim şu kayıt tuşu ve yardım edin. Durun, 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 durun. Şöyle keselim şu. Ne şimdi? Arkadaşlar aynı PUBG gibi bir oyun. Şimdi üssü koru diyor. Yorum üssü korumaları lazım. Arkadaşlar yanlış yere saldırdım ya. Arkadaşlar yardım et. Yardım et. Lütfen yardım et ya. Ya lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Şunlar ölüyor. He, he. Çok teşekkürler. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım canını, canımı doldurabiliyorum. O yüzden üste gidebilirim. Şimdi yükseltme açıl. Şimdi görünmez olmak için çalılığa girdi. O şimdi ben üste gideceğim canımı toplamak için. Şimdi ben hemen şurada birazcık durayım. Tamamdır. Geliyorum yazacağım şuraya. Ya geldim. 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 Patlamayın. Patlamayın. Geldim geldim patlamayın diyor. Ram. Şimdi herhalde yazdım. Şimdi de, aha şu beceriyi açtım ben. Ben agalar. Hadi bakayım. Geldik. Hadi bakayım. Aha golem geldi.
De şimdi golem lem git sana aga. Şimdi ben 4 kilo avlamışım. Geldim oldu. Geldim. Şimdi bizim golemimiz de burada. Da şimdi bizim hemen cik cik üstlerine gidip dip dip şimdi de Allah, yanlış yere basıyorum. Öleceğim şimdi ya. Arada kalacağım. Allah'ım, arada kalacağım. Arada kalıyorum. Aga, şu gücümü yükselteyim. Şimdi de aga, gidin siz gidin. He. Abi. Şimdi benim şu kule ya yanlış yerden attım ya. Abi ve abi ve lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Hadi de hadi millet. Millet savaşmak için toplanalım ya. Allah'ım, öleceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar durun, kaydediyor mu? Kaydediyor mu? Kaydediyor mu? Kaydediyor mu? He, kaydediyormuş. Şimdi de aga ben hemen şimdi de aga yanlış şeylere basıyorum ben. Allah'ım, canım çok az. Hayır. Allah'ım. Lan lan üssü koruyun. Yine agalar. Lar üssü koruyun. Yan. Allah'ım. Lan. Lan. Allah'ım şimdi de. Allah'ım hadi bakayım. Şöyle. Le. Allah'ım şimdi de hadi de kaçın kaçın kaçın. Şimdi lütfen yardım edin. Din. Allah'ım şimdi arkadaşlar Şimdi ana kule şuraya avlayabilirsek sek sek. Hayır hayır, çok az canım kaldı. Yardım edin. Aga tam da ölüyordum ama kazandık. Victory gücü. Victory arkadaşlar. Şimdi aç. Şimdi ana ekrana gireyim ben. Aga. Aga. Aga arkadaşlar. Devam diyeyim. Devam. Devam. Aha, dördüncü seviye atladım. Bunlar açıldı. Tamam, devam devam. Her şeye devam. Aha, dur. Şuraya gelmişsin. Gidi gidi gidi. Aha. Ha, ücretsiz al. Aha. Aha, yeni bir hero aldım. He, bu arada dur. Abi. Be, aha. Dur. Al. Abi. Benim adım böyle arkadaşlar. Market. Hero'larıma bakacağım ben. Gördüğünüz gibi bu kadar hero'm var ve Superman, Batman falan var. Yani şu Superman ne? Ne? Aa, çok. Aha, şu hero'yu 18 bine alabiliyorum ama param yok ya. Param yok ama arkadaşlar start diyeyim. Nereden açılıyor? Eşleş diyorum. Hazırım agalar. Agal arkadaşlar, eşleşme başladı. Hangisini seçeyim? Bunu seçeyim ya. Ya Allah'ım. Arkadaşlar, şimdi bu eşleşmeyi hızlıca göstereceğim. Arkadaşlar, eşleşti. Ben böyle bir tane kız seçtim. Peri bu ya. Peri resmen. Arkadaşlar, ben Peri aldım. Arkadaşlar, şimdi bakalım bakalım neler olacak. Şimdi abi bir başla la aga başla la abi, uçuyor bu. Abi uçuyor. Abi bu çok güzelmiş.
Durun, yeni bir yetenek açayım. Yem, yem. Haydi millet. Evet, takım için savaşmaya toplanalım diyorum şimdi. De. Var ya, çok kötü attılar. Ne atıyor öyle? Aha, top gibi bir şey atıyor. Ya aha. Aha, tohum gibi. Aa, yine aynısını attı. Allah'ım, ben şunu şöyle le şimdi de dur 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 dur, aga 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 aga, durun durun durun. Aha, süper kelebek attım galiba. Kelebekler, kelebek saldırısı arkadaşlar şimdi de topla bu oyunu alabiliriz diyorum. Çünkü alma ihtimalimiz yüksek gibi şimdi de. Aa, süper top yolluyor galiba, ben anlamadım. Değil mi arkadaşlar? Bu arada Arena of Valor'u beğenirseniz devamını çekeceğiz arkadaşlar. Ana kuleyi ben bulacağım şimdi arkadaşlar. Hemen ana kuleyi bulup geliyorum. Arkadaşlar, bu oyunu kazandık. Şimdi ödüllerimizi alalım. Belki diğer bölümde arkadaşlar, çok severseniz o Süpermen'i alabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdi de BPM oldum. Devam abi. Ve seviye atladım. Aa, aha, bunlar geldi. De lobiye dön. Dön Allah'ım. Allah'ım ya. Ya dur arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay.